Arkadaşlar dört beş kere uğraştık bunu. Hiç yapamadık. Bu sefer becereceğiz bunu. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Goril.
Dur gösterelim.
Goril.
Evet.
Ee, zebra.
Evet. Bu ne?
Kaplan.
Evet.
Bu nedir? Bu panter.
Her neyse başka bir şey geçelim. Başka bir hayvanı göster.
Panter.
Bakalım hangi hayvan çıkacak.
Timsah en güçlüsü.
Oo, evet başka. Bu ne?
Ee, bu galiba gergedan.
Ne?
Gergedan.
Tekrar söyle.
Gergedan.
Ha, tamam.
Galiba gergedan.
Başka?
Bu nedir? Fil fil.
Fil.
Bu fil. Filo.
Bu ne?
Ayı baykuş.
Evet, hem ayı hem baykuş.
<laughs>
Bu geyik.
Züraf, geyik. Em, bu tilki.
Ki.
Penguen. Horoz. Tavuk.
Yanında da civcivi vardı sanki.
Aa, doğru. Evet.
Bak.
Gördüm. Kaplan. Çita. O, ko aslan.
Oo.
Ormanın kralı.
Evet. Bu ne? Yengeç.
Yengeç.
Bu balık.
Balık.
Bu ne?
Bu köpek balığı, Yunus ya da.
Evet. <laughs> Gene ahtapota geldik.
Ahtapot. Balık.
Balık. Bu ne?
Bu, yıldız.
Deniz yıldızı mı?
Evet, deniz yıldızı.
Evet. Başka bir şu tarafa doğru da kayalım. Bu tarafa doğru da bir bakalım mı Can? Bu tarafa da bakalım.
Bakalım, bakalım.
Bu ne?
Arabaya bindik bakalım.
Bu ne? Deniz atı.
Ana bu taraflara bakmadık.
Bakayım. Oo, bu ne Can?
Dur bir bakayım. Elini çek. Zürafa.
Başka? Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Bitti herhalde arkadaşlar hayvanlarımız.
Anne dur dur.
Heh.
Anne şu şunları yapmadık.
Onları göstermiştik.
Ama kedi ve köpek çıkmadı.
Çıkmadı mı?
Aa.
Allah Allah. Dur bakalım, tekrar bir bakalım arkadaşlar. Kediyle köpeğimiz çıkmamış. Can şimdi onları gösterecek. Evet.
Kedi ve köpek. Burada ne var? Durun bakayım.
O ne?
Eşek galiba.
Ata da benziyor.
Anne eşek eşek.
<laughs>
Ha bu eşekmiş. Bu at.
Yaptığımız deneyde neler kullandık Can?
İnek. Arkadaşlar.
Su, kakao, bir, bir de bu şekilde bir hayvanlarımız.
Su. Kakao. Bir de su. Hayvan. Anne galiba. Annem çeker misin?
Sizler de evlerde deneyebilirsiniz, değil mi Can?
Evet.
Biz çok beğendik.
<laughs>
Çok zorlandık bunu yapana kadar ama Can bayılmış bir vaziyette.
Maymunları çok sevdim.
Evet, dur bir kere daha bir şey gösterelim ya.
Ne?
Mesela bakın arkadaşlar, bakın.
Bakın.
Zürafa.
Sizler de bence evde. Bu halımız. <laughs> Aa, çok güzel oldu Can.
Ben de çeksenize şöyle yaparken.
Hadi.
Ark arkadaşlar.
Hadi söyle arkadaşlarına bir şey, kapatalım.
Arkadaşlar baba sizi çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Ve abone olmayı unutmayın. Size kek de yapmıştım. Pizza da yapmıştım. Her şeyi size vereceğim. Ben. <laughs>
Evet. Bu şekilde çok güzel bir etkinlik. Sizler de bence evlerde çocuklarınıza yapabilirsiniz.
Arkadaşlar.
Bakın.
Annemin ayağını yaptım.
Bu şekilde. Biraz kakaosunu az koyun. Kakaosu çok olunca gözükmüyor.
Evet. Işıktan uzak durun.
Bu şekilde. Ve son hali canım.